Şimdi 1941 yılındayız. Başbakan Saydam ile Necip Fazıl Kısakürek arasında uzun bir sohbet oluyor. Ayrılırken de Refik Saydam sık sık görüşmek, fikirlerinizden istifade etmek isterim diyor. Aradan fazla zaman geçmiyor. Üstadımızın Son Telgraf gazetesinde yazılarına devam ettiği devir. Bu gazetenin sahibi de milletvekili. Bir gün heyecanla bu milletvekili olan gazete sahibi içeri giriyor ve Necip Fazıl Bey, Necip Fazıl Bey tebrik ederim sizi. Milletvekili oluyorsunuz diyor. Refik Saydam açık vekilliklerden birine sizi namzet göstermiş. Meclisten şimdi aradılar. Haber de kesin diyor. Tabi üstadımız afallıyor. Kendi tabiriyle nefsimin çeker gibi davranıp ruhumun şiddetle ettiği bir oluş çıkmıştı karşıma diyor. 1941 yılı aklınızda tutun. Tabi bir haber çıkmıyor. Sonradan öğreniliyor ki İsmet İnönü 1939'dan itibaren Necip Fazıl'ın İslami renginin belirişinden haberdardır ve isminin üzerini çizmiştir. Bu çiziliş cehennemden çiziliştir, cennete ise yazılış. Himmet ve istikamet çizgisi bazen kafirin eliyle ve gadretmek kastıyla çekilir. Fakat gadredilmek de ne? Kadrinizin artması için yollar açılır. Bakın bu hadise için bizzat üstadımız ne diyor? Böylece bir gaflet anında boş bulunup CHP'den mebus olmak gibi bir felaketten Allah beni korudu. Direkten dönüş. Ama bu ilki. Bir ikincisi daha var. O daha ileride 1947'de. Bu defa şu meşhur Mahmut Şevket Esendal vasıtasıyla oluyor. O devir Esendal CHP Genel Sekreteri üstadımızı CHP'den vekil yapmayı kafasına koymuş. İnisiyatif kullanıp vekilliği için resmi başvuru yapıyor. Fakat ceketini listeye yazsa vekil seçtirecek Esendal'ın bu başvurusu da gene İsmet İnönü'nden dönüyor. Bakın ne o ne bu. Bunu üstadımız bizzat diyor. İsmimin iki defa İnönü'ye çarpıp geri dönmesinden sonraları hamd üstüne hamd ettim. Belki de kendimi koruma şuuruna malik olamayacağım bir anda göğe çıkarcasına beni uçuruma yuvarlanmaktan koruyan Allah oldu. Şimdi dikkat edin. CHP'den vekillik mevzusunu bütün sadeliğiyle eserlerinde anlatan bizzat üstadımızın kendisiyken bu hadiselerin üzerinden 80, üstadımızın ölümü üzerinden de 40 yıl geçtikten sonra Allahsız, namussuz, haysiyetsiz tipler orta yere atılıyor ve sanki de mücerret diyarlarda yaşayan mücerret bir adamın en saklı, en ele geçmez, en mahrem sırrını ortaya çıkarmış gibi hey işte belgesi Necip Fazıl CHP'den aday olmuş, üstad bildiğiniz kişi işte böyle biri diye eşekleşebiliyor. Oysa bu eşeklerin fikir şıllığı pezevenk heriflerin yaptığı Ağrı Dağı'na doğru bir projektör tutup işte saklanan ur çıkıntısı. Ağrı ve civarının artık ilaç kabul etmez dev urunu deşiyor, onu gözlerinize sunuyoruz. Hani Ağrı ve civarı doğa harikası bir kusursuzluk beldesiydi demekten başka şey değil. Ama tabii bunu niye yapıyorlar? Şundan, acaba Anadolu'da ruhsuz kalmış iskeletler halindeki gençlerden bir kısmını Necip Fazıl'dan soğutabilir miyiz? En azından yeni ısınmaların önüne geçebilir miyiz? İşte ortada dev büyük doğu külliyatı. Her harfiyle küfrü imhaya odaklı ve tüm harfleriyle imani bir senkronizasyon içinde. Ve bu külliyat İslam'ın selamet ve hakimiyetini tesis için her devresi çile ile geçmiş şerefli bir hayatın mahsulü. Böyleyken kalkıyor küfür sincapları böyle bir şerefli hayatı CHP ile ilişkilendirmeye kalkıyorlar. Üstelik bizzat üstadımızın anlattığı hadiseleri sanki de Sümerlerin saklı hazinelerini ortaya çıkarmış olmak gibi bir edayla, ortaya sır dökmüş, ifşa etmiş bir edayla yapıyorlar. Ulan dangalaklar, şunu görmüyor musunuz? Necip Fazıl Kısakürek CHP'den adaylık mevzuunda iki defa imanın kalesine küfür tarafından çekilmiş. Ancak direkten dönüp küfrün kalesinde iman lehine gol olmuş imani ve fikri şutun kendisidir. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin himmetini hatırlamak lazım burada. İman kemendi üstadımıza Oradan atılı. Öyle sanıldığı gibi Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile ilk temasta ortaya Büyük Doğu mütefekkiri olarak çıkmamıştır. Düşünün, ilk temaslarda üstadımızın yanında meşhur dinsiz ressam Abidin Dino da var. Tesir devre devre kendini gösteriyor. Üstadımızın Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile temasını çerçeveleyen "Bana yakan gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız" beytini doğru anlamak lazım. İlk temasta temel çivisi çakılmıştır ama üzerine mücahit ve mütefekkir Necip Fazıl Kısakürek isimli şahsiyet külliyesinin dikilmesi ise yıllar sürmüştür. İşte bu şuurdan yoksun olunca şahsiyet külliyesi henüz tamamlanmamış Necip Fazıl Kısakürek'in çöpe atıp reddettikleri üzerine yağlı bir kemik bulmuş köpekler gibi çullanıyorlar. Mesela 1938'de Mustafa Kemal hakkında Cumhuriyet Gazetesi'nde yazılan bir yazı var. Mustafa Kemal'in ölümünden 15 gün sonra yayınlanmış. Şimdi sağdan soldan bu yazıyı alıyorlar, kendilerine ait kanlı bekaret bezi gibi evlerinin damında gururla sergiliyorlar. Yalancıktan Müslüman ve muşambadan Necip Fazıl sever tip şöyle diyor mesela. İşte delili, Üstad Necip Fazıl Kısakürek asla Atatürk düşmanı olmamıştır. Sahici kafir tipi de şöyle diyor. İşte Üstad dedikleri Necip Fazıl'ın gerçek yüzü. Atatürk'e nasıl da övgüler dizmiş. Şimdi diyoruz ya, Büyük Doğu ilk çıktığı 1943'te bile tam kıvamını bulmuş sayılmaz. Bu devrelerde kadroda türlü türlü adam var. Dünya görüşleri farklı, tanınmış yazar, çizer, profesörler filan. Hatta derginin sahibi, Ülkü Matbaası'nın da sahibi olan Faruk Gürtunca. Sonradan Demokrat Parti'den milletvekili seçilecek bu adamın mesela Atatürk'e Ağıt, Millete Destan isimli bir şiir kitabı da var. Mustafa Kemal'e sevgi, övgü dolu şiirlerden oluşma bir kitap bu. Hem de 1944'te neşredilmiş. İşte üstadımız da Büyük Doğu'nun kuruluşu için para ne gezer? Para Faruk Gürtunca'da var. Matbaa sahibi adam. Ve dikkat, bu adamla yollar bazı yazı ihtilafları yüzünden ayrılacak. Ama bu arada 17 Eylül 1943'ten 5 Mayıs 1944'e kadar 30 sayı çıkacak. Bu süre içinde ara yerde 1943 Aralık'tan 1944 Şubat'ına kadar dini neşriyat yapmak ve rejimi beğenmemek ithamıyla kapalı duracak. Henüz rejim sahiplerinin rejim düşmanı diye yaftaladıkları bir durum da yok ortada demek. Rejimi beğenmemek. İtham bu. Bir iki ay kapalılıktan sonra 1944 Mayıs'ına gelince de Büyük Doğu Dergisi yeniden kapatılacak ve bu devre sona erecek. Bu defa kapatılma ithamı rejime itaatsizliği teşvik etmek. Hani kapağında Allah'a itaat etmeyene itaat edilmez hadisi yayınlandığı için. Yani küfrün firavunları kendi elleriyle üstadımızı Allah'a itaat etmeyenlere tam itaat etmesin diye kendi yatağına doğru sürmektedirler. Su akışta ve yatağını buluşta. Suyu yatağına akıtan Allah, ama zahirde sebep olanlar da firavunlar. Peki dikkat! Bu ilk devreden önceki devreye üstadımız ne ismini veriyor? İptidai devre. Büyük Doğu dergisinin iptidai devresi. İptidai ne demek peki? Henüz gelişmemiş, kıvamını bulmamış demek. Yani Büyük Doğu dergisi ilk devresinden önceki devresinde henüz fiilde ve fikirde emekler halde. Hani şu tarihi değiştirecek belge şok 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 diye ortaya atlayan küfür sincabı tipler bazı belgeler yayınlıyorlar ya. Necip Fazıl'dan Atatürk dirilecek yazısı, kuruluş için CHP'ye destek verin size uygun yayın politikası izleyeceğiz diye gönderilmiş evrak filan bu devrede. Zaten sahte mi değil mi fark etmez. O belgenin üzerinde Büyük Doğu'nun mülki sahibi olarak Faruk Gürtunca'nın ismi var. İmtiyaz sahibi diye. Üstelik CHP tek parti. Böyle olunca partiden öte devletin kendisi. Devlet partisi başta olunca parti devleti oluyor. Yani devlet bürokrasisi ile parti bürokrasisi iç içe geçmiş vaziyette. Devletten bir şey istemekle devlet partisinden bir şey istemek aynı şey. Yani iptidai bu devrede kıvam bulmak için devlet partisinden bazı tahsisatlar da istenmesi bugünün kafasıyla düşünülünce anlaşılmaz. Hem Büyük Doğu'nun işletme imtiyazlısı da Faruk Gürtunca isimli Büyük Doğucu olmayan birisi. Hem zaten yumurtasından henüz çıkmış bir kartal yavrusunu karşısına alıp uçmayı bilmiyorsun, kartal değilsin demek hain tavuklara ait bir iş olsa gerek. Üstelik bu tavuklar hem de aşufte ve her ötene kırıtıcı bir gevşeklikte olmalı. İşte bu şokçular bu aşufte tavuklar oluyor. Her kümesin malı, her horozun çitileme mevzusu. Dikkat edin, 1943 Eylül'ünden 1944 Mayıs'ına kadarki 30 sayılık Büyük Doğu İptidai devresinden sonra Büyük Doğu'nun asıl başlangıç devresi Büyük Doğu mütefekkirine göre 2 Kasım 1945 ile 2 Nisan 1948 tarihleri arasında çıkan 87 sayıdır. Üstadımız Faruk Gürtunca ile yolunu ayırır. Annesinden kefen parası sayılabilecek olan bir 400 lira alır. Sonra muhterem eşlerine hediye olarak aldığı bir kürkü Kahramanmaraşlı tanıdık bir tüccara rehine götürüp borç ister. Kürk rehin alınmaksızın borç verilir ve Büyük Doğu'nun asıl başlangıç devresi tek başına Necip Fazıl Kısakürek sahipliğinde başlar. Gene dikkat edin, asıl başlangıç devresi tabiri üstadımıza aittir. Bu devrede İslami Renk dergiye kendisini iyice vurmuştur. Şimdi bütün bu incelikleri bilmeden parça bütün ilişkisini kasıtlı setrederek, saklayarak ortaya atlıyorlar ve şok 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 ezber bozan belgeler diye anırıyorlar. Sanki Kur'an'da haşa yanlış bulmuşlar da Ebu Cehil hüviyetiyle ortaya atılıyorlar. Zaten bu tavırlarıyla Necip Fazıl'ın büyüklüğünü de ele vermiş oluyorlar bir yandan. Zira 40 bin dönümlük pürüzsüz bir arazide baş çıkarmış birkaç çakıl tanesi bulmuş gibi bir halleri var. Hal böyleyken bir de hiçbir gerçek büyük doğucu Necip Fazıl Kısakürek'e asla eksiği hatası yoktur gözüyle bakmaz ki. Ama her gerçek büyük doğucu Necip Fazıl Kısakürek'in toplamda nasıl bir kıymet belirttiğini, ömrünü İslam davası yoluna adamış bir mücahit, çapı asırları aşan, aşacak bir mütefekkir olduğunu da bilir. Ama işte bu küfür sincapları bunu bilmediklerinden şok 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 ezber bozan belgeler diye ikide bir ortaya küfür parendesi atarak çıkarlar. Aslında emelleri Büyük Doğu'nun toplamda ne idüğünü bilmeyen Necip Fazıl severleri, Necip Fazıl'ın İslam davasındaki evlatları olmadan evvel yoldan döndürmek. Çünkü bunlar o menzile girerse sahici bir mümin olacaklar. Sahici bir müminden de küfür sincapları kartal görmüş gibi korkarlar. İşte bu sebeple bu küfür sincapları Necip Fazıl saldırılarında bu kadar gayretliler. Bakıyorsunuz Necip Fazıl ismi geçen her sosyal medya paylaşımının altına bu iddialarını yapıştırıyorlar. Yani adamın anasını kesecek olsalar kurtarmak için bu kadar çabalamaz. Ama üstadımız mevzu bahis olunca kendi bacaklarının buluşma kavşağını üzerinde derin bir fay hattı açılacak şekilde ayırır, yırtarlar, o denli çabalarlar. Şok şok şok, ezber bozan belgeler. Sonra biz de mesela Metin Oktay'ın futbolcu olduğunu ispatlamak zorunda kalmak gibi eşekçe bir durumla muhatap oluruz. Yani adamlar misal Kemal Sunal'ın henüz artist olmadığı devrede yaptığı garsonluğa dair bir fotoğraf buluyor. Sonra da Kemal Sunal aslında artist değil, garsonmuş. İşte belgesi, şok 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 diyorlar. Şimdi gel de Kemal Sunal'ın artist olduğunu ispatla. Çünkü misilsiz bir eşeklikle bu fotoğrafta ne yapıyor? Garsonluk, yalan mı diyorlar. Sağlı sollu bütün bu dangalaklara ve sağlı sollu bu kasıtlı çıfıtlara misal Mustafa Kemal mevzuunda Necip Fazıl Kısakürek'in gerçek ve kıvamını bulmuş görüşünü göstermek zorunda kalıyoruz. Üstadımız çizgiyi çekmiş. Ben buyum demiş. Bu dediği ben ine ait olmayan her şeyi de lağım çukuruna attığını, lağım çukurunu da ancak lağım farelerinin karıştıracağını söylemiş. Şimdi karşımızda bulaştıkları lağımı Parça parça burnumuzun dibine getiren sayısız lağım faresi var. Sağdan da var, soldan da. Atlamış bir cezbeyle ortaya adam ve 1938'de Cumhuriyet Gazetesi'nde yazılmış Atatürk konulu Necip Fazıl yazısını gösteriyor. Ulan öküz, mezkür konuda Necip Fazıl'ın ne düşündüğünü göstermek mi istiyorsun? O zaman mesela 22 Aralık 1950 tarihli Büyük Doğu'nun 40. sayısına, onun da 3. sayfasına baksana ve oradaki Allahsız başlıklı yazıyı okusana. Ya tek tek vetireye gerek yok aslında. Topyekün Büyük Doğu'ya bu uğurda çekilmiş çileli ve şerefli hayata baksalar ya, ortada kabak gibi duran koca Ağrı Dağı var. Bu dağdan mesela bir tutam ot koparıp onunla da karşımıza geçiyorlar ve senin dağ sandığın şey aslında ot diyorlar. Yani ya da dağ denilen şey aslında yumuşak ve parmaklarınla koparıp eline alabildiğin bir şeydir diyorlar. İşte sonra da bizi kendi müptezellikleriyle uğraşmak zorunda bırakıyorlar. Ama sinsiler diyoruz ya, Necip Fazıl Kısakürek ile Anadolu arasındaki cezbeyi kesmeye çalışıyorlar. Bir cereyan var ikisi arasında tabi. Müminlerin ruhunu serinleten bir cereyan. Ama bunlar tabi serinlemiyorlar da çarpılıyorlar. Eşikteki cereyandan. Onu kesmeleri lazım. O cereyanı kesmeleri lazım. İşte bu sebeple tedricen ortaya atılıyorlar ve şok şok şok. Necip Fazıl'dan Adnan Menderes'e yalvaran mektuplar diyorlar. Ulan öküz. Üstadımızın Benim Gözümde Menderes isimli bir eseri var. Menderes ile tüm alakasını sizin şok diye ortaya attığınız ama gerçekte kafanıza ait kazurat olarak ikide bir fırlattığınız şeylerle beraber çerçevelemiş. Hiç mi fikir namusunuz yok? İslam'a düşmansan ya da İslami yönden gevşeksen bile bu kimse Ajda Pekkan mı? Kendi fikrine ait namusun varsa o namusa riayet et bari de binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın hayatını hayatına bağladıkları dünya çapındaki bir fikir adamına saygılı ol. Saldıracaksan ait olduğun bir dünya görüşün, fikrin varsa onunla saldır. Beni ben olarak vurmak kolay ama beni fikrimle vurmak zor diyen bir adam karşısındasınız. Magazinci ağzıyla, aşufte edasıyla saldırınca Büyük Doğu'yu boğacağınızı mı zannediyorsunuz? Oysa sadece nazarımızda fikrinizin magazin seviyeli, ahlakınızın aşufte mantıklı olduğunu tescil etmekten başka şey yapmış olmuyorsunuz. Böyle olunca da bizi kobra vasfıyla ısırmaya gelirsiniz ama fikrimizin karşısında solucanlaşırsınız. Biz de sizi fikrimizin vira bismillah, olta balıkçılığında solucandan yem diye kullanırız. Ve bu devran böyle sürüp gider. Onlar saldırır, biz cevabını veririz. Ve Anadolu son terkipte ruhunun fikir helezonlarıyla kendisinde kaideleştiği Necip Fazıl Kısakürek'e sahip çıkar ve onunla olmak yolunda ölümlere meydan okur.